Yerel seçimlerde Bursa'nın Yıldırım ilçesindeki belediye başkanlığı seçimlerini AK Parti kazandı. Yıldırım Belediyesi'nde mazbata töreni gerçekleşti. Törende kavga çıktı. Barış Manço Kültür Merkezi'nde düzenlenen mazbata töreninde AK Parti listelerinden meclis üyesi seçilen MHP'li Alparslan Karaaslan sahnede bozkurt işareti yaptı. Buna karşılık CHP'li belediye meclis üyesi Zülfikar Bal da sahneden inerken zafer işareti yaptı. Karaaslan zafer işareti yapan CHP'li Bal'a kafa atarak saldırdı. Olaydan sonra Zülfikar Bal hastaneye sevk edildi. Bal'ın aldığı darbe nedeniyle burnunun kırıldığı öğrenildi.
Abi ne olduğunu öğrenelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Demokrasi yarışından bahsediyoruz ya. Ne oluyor ya? Lütfen. Çok ayıp. Ve bir saniye arkadaşlar ya. Herkes bir saniye. Arkadaşlar.